Merhaba arkadaşlar, bugün insan evriminin önemli bir dönüm noktası olan Homo erectus'u keşfedeceğiz. Homo erectus, modern insanın atası olarak kabul edilen ve yaklaşık 2 milyon ila 110 bin yıl önce yaşamış bir hominin türüdür. Bu tür sadece fiziksel yapısı ve yetenekleriyle değil, aynı zamanda kültürel ve teknolojik ilerlemeleriyle de dikkat çekiyor. Hazırsanız bu ilginç yolculuğa başlayalım. Homo erectus, fiziksel özellikleriyle dikkat çekerdi. Beyin kapasitesi yaklaşık 600 ila 1100 santimetre küp arasında olup, Australopithecus gibi daha eski homininlerden daha büyüktü. Bu da onların daha karmaşık düşünme ve problem çözme yeteneklerine sahip olduğunu gösterir. Dik yürüme yetenekleri sayesinde uzun mesafeleri rahatlıkla kat edebiliyorlardı. Vücut yapıları modern insanlara oldukça benzerdi. Güçlü bacaklar ve geniş bir göğüs kafesi dayanıklılıklarından ve çevikliklerinden sorumluydu. Homo erectus, teknolojik açıdan da gelişmiş bir türdü. Acheulean kültürü olarak bilinen taş alet teknolojisini geliştirdiler. Çift yüzeyli el baltaları ve diğer karmaşık aletler yaparak hayatta kalmalarını kolaylaştırdılar. Bu aletler avlanma, yiyecek hazırlama ve savunma gibi birçok alanda kullanılıyordu. Ayrıca Homo erectus, ateşi kontrol edebilen ilk insan türü olarak kabul edilir. Ateş, yiyecekleri pişirme, ısınma ve avcılardan korunma gibi birçok avantaj sağladı. Ateşin kontrolü, Homo erectus'un sosyal ve kültürel yapısında da önemli bir rol oynadı. Homo erectus, Afrika'da ortaya çıktıktan sonra Avrupa ve Asya'ya yayıldı. Bu türün fosilleri geniş bir coğrafi alanda bulunmuştur. Endonezya'da Java adasında ve Çin'de Pekin civarında önemli fosil buluntuları elde edilmiştir. Örneğin Kenya'da bulunan Turkana çocuğu fosili, neredeyse tamamlanmış bir Homo erectus iskeletidir ve türün anatomisi hakkında önemli bilgiler sunar. Çin'deki Pekin adamı ise Asya'daki varlığını belgeler. Bu geniş dağılım, Homo erectus'un çevresel değişikliklere ve farklı habitatlara uyum sağlama yeteneğini gösterir. Homo erectus, insan evriminde kritik bir basamaktı. Dik yürüme yetenekleri, alet yapımı ve kullanımı, ateşi kontrol etme gibi gelişmiş davranışları, daha sonraki hominin türlerinin evrimini anlamamıza yardımcı olur. Modern insanın gelişiminde önemli bir rol oynayan Homo erectus, evrimsel mirasımızın temel taşlarından biridir. Ayrıca Homo erectus'un sosyal yapısı, grup içi işbirliği ve iletişim becerileri insan topluluklarının evrimine ışık tutar. Bugün Homo erectus hakkında öğrendiğimiz bilgilerle insan evriminin ne kadar karmaşık ve büyüleyici olduğunu bir kez daha gördük. Homo erectus sadece biyolojik evrimimizde değil, aynı zamanda kültürel ve teknolojik gelişimimizde de büyük bir rol oynadı. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.